Fayanslarımız biraz bozuk, boyamız biraz eksilmiş. Onu yapıyoruz. Allah razı olsun müdürümüzden, köylülerimizden, velilerimizden Allah razı olsun. Onlar da destek oluyor. Biz de yardımcı oluyoruz. Eksiklerimizi yapıyoruz. Çocuklarımız için, geleceğimiz için çok iyi. Temizlik, bir de temizlik imandandır. Yani her yerimizi temiz yapacağız, temiz edeceğiz. Yani eğitim çok güzel, çok önemli. Bizim için, İslam için, din için, insanlık için eğitim çok önemli. Onun için eğitime önem verelim. Herkes eğitime önem versinler. Ne gerekiyorsa bize düşeni yaparız. Çocuklarımız için, okulumuz için, eğitimimiz için, devletimiz için, milletimiz için.
Bu yaz tatilinde okula geldik. Köy imamı olsun, velilerimiz olsun, köy halkı olsun, idarecilerimiz olsun, okulda hizmetli çalışanlarımız olsun, hep beraber geldik. Okulumuzu güzelleştirmeye el birliğiyle çalışıyoruz bugün. Okulumuzun boya işleri olsun, fayans işleri olsun, sınıf düzenlemeleri olsun, her şeyi çok güzel bir şekilde beraber el ele vererek çalışıyoruz. Burada bugün gelen, hizmet eden herkese çok teşekkür ederim. Hep beraber el ele verip çok güzel işlere başarıyoruz. Okulumuzu hazır hale getiriyoruz. Eğitim öğretim başlamadan öğrencilerimiz rahat bir şekilde derslerini görmesini istiyoruz.
İmamla beraber, idarecilerimizle beraber fayanslarımızı onarıyoruz. Okulumuzu şey hale getiriyoruz, yani şey olarak güzelleştiriyoruz. Musluklardır, tamirdir, boyadır. Yani biz çocuklarımız içindir. Temizliktir.